Bunların hepsi kışkırtma. Kayıttayım. Anne gel bir. Senle çekelim. Ben utanıyorum, gelir misin? Anne. Biliyorsunuz ki 3 aydır video atmıyordum ve ben de bunun için açıklama videosu yaptım. Biliyorsunuz ki ben her bir ay aralıklarla video atıyordum. Bu ilk defa bu kadar uzun oldu. Yani 3 ay falan oldu bu. Bayağı uzun oldu. Ben de dedim ki 3 ay bari çekmemişim. Bana açıklama videosu yapayım dedim. İlk defa ikinci kere açıklamaya özel bir video çekiyorum. Niye video atmadım onu söylemek istiyorum. Video atmamın sebebi arkadaşlar, çekesim gelmedi. Yani tek sebebim bu.
Allah belanızı versin be.
Bahane uydurmayacağım. Yani evde yattım. Artık o zamana kadar güzel bir şeyler yapacağız. YouTube'a geri dönüyorum. Bunun şerefine bu videoya arkadaşlar 1000 like atmayı unutmayın. Zaten videolarımıza 1000 like geliyor ama bu video ne kadar izlenecek bilmiyorum. Sadece bu bir açıklama videosu. Oturarak da çekeceğim. Tepki olur. İşte ayakta çekeceğim. Artık daha kaliteli videolara başlamaya çalışacağım. Bayağı ara verdiğimi düşündüm ve şu an 100.000 aboneye geçiyiz yani. Ve bu herkese nasip olan bir şey değil biliyorsunuz ki. Emek vererek buraya geldim ve kanala zarar vermemek için yeniden başlıyorum. Ve de sizlerle buluşmak için. Anne nasıl oldu? Gelsene bir sen de gel. Anne gelsene beraber çekelim. <laughs> Anne niye böyle katmadı? Evet yani sebebi bu. Dediğim gibi emeğimi şey yapmak istemiyorum. Yani aktifliği düşürmek istemiyorum. O kadar abone toplamışım. Sizlerle birlikte güzel bir şeyler yapmışız. Dedim ben de devam etmek istiyorum dedim. Çünkü 3 ay boyunca kendimi suçlu hissettim. Yani öyle bir şey de oluyor. Çünkü 100.000 kişi var kanalda. Hadi 500 abone falan olsam anlarım da yani bayağı bir insan bana abone olduğu için onlar da video bekliyordu dediğim gibi. Artık güzel bir şey yapmaya başlayacağım. Aktif video atmaya başlayacağım. Evet, sonraki güzel videoda görüşmek üzere. Bye. Bye.